Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba çekilişi videolarımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar, bu sefer Supra vereceğim ve uzun zaman bir daha vermeyeceğim çünkü fakirleşiyorum. 3 milyon TL'm gitti abi. Neyse tamam. Nedense değişik geliyor arkadaşlar. Tamam. İlk önce şuradan başlayalım. Satın alıyoruz. Al, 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 al. Ara soğutucu al, bunu al, onu al. Motoru da al. Evet, biz neye eksik ettik? Ha, turbo şey yapmış olalım. Şunu da tekrar. Şunu da tekrar. Takarsak 925 HP oldu. Satalım o zaman bu arabayı. Daha fazla durmasın bizde. Şu an istersen bu arabayı modifiye edip 3 milyona 4 milyona yine satarım ama ben sevap almak istiyorum. Böyle iyi olmak istiyorum böyle. Sattıkça satasım geliyor ama. Öyle mi? Hemen diyelim. Beyler, ben buraya çekiliş için geldim. Supra çekilişi vardı. Beyler, ben buraya Supra çekilişi Tamam. Geri sayma başlayalım. 0, 9, 8, 5, 1, 0.
Lan böyle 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 geldim. 4, 9, 9, 1, 0. Tamam. Hayır, satılıyor. Hayır. İlla 40 TL'ye vermek istemiyorum. 40 TL'ye vermek istemiyorum. Alın araba. Hayır. Hayır. Aha! Sattı. İşte para cuma motor. Teşekkürler. Wow, 500 bin TL 500 bin arkadaşlar. Söylüyorum. Yarışalım. Geçecek tabii ki de arkadaşlar. Öyle bakmayın. Baba nasıl geliyor? Bak nasıl geliyor? Bak bak bak. Neyse. Geçmiş fazla basmadı. Hadi bakalım. Gidelim. <laughs> Bu videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.